Bu sefer böyle yapacağım. Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle tekrar birlikteyiz. Sizin kafanıza göre bir programla birlikte Esra Hocam yanımda. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum hocam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim. Önümde kağıtlarım var. Bir önceki programdan kalma. Önüm boş kalmasın diye ben bu kağıtları önümde tutuyorum. Büyük ihtimal bütün programlarda da bunlar olacak arkadaşlar. Yanlış kameraya bile bakabilirim. Ama affedin. Şimdi hemen merak ettiğim bir soru. Herkesin merak ettiği bir soru. Öğrencilerin bol bol başına gelen bir sıkıntı. Hocam, öğrenciler neden bahane uydurur?
Bence bahane hayatın vazgeçilmez bir parçası ve sadece öğrenciler değil, herkes bahane uydurabiliyor hocam.
Evet.
Yani neden? Çünkü öyle bir sistem, sınav sisteminin içerisindeyiz ki sürekli ders çalışmaları gereken bir ortam var.
Evet.
Neden esniyorsunuz?
Yok hocam, bir şey oldu yani öyle. Nazar değdi galiba. İsa kem gözle bakma. Evet, buyurun.
Bu hoca, neyse. Bahane hayatın vazgeçilmez bir parçası söylediğim gibi. Çünkü sürekli hep bir ders çalışma, hep bir yarıştalar, yarış atı gibi görüyorlar öğrencileri. Sürekli koşmak zorunda hissediyorlar kendileri ve dolayısıyla da kaçmak için türlü türlü bahaneler buluyorlar. Şey düşünün, sadece öğrenci anlamında düşünmeyelim hocam. Mesela sürekli evdesiniz ve her gün yemek yapıyorsunuz. Her gün yemek yapmaktan sıkılıyorsunuz.
Evet.
Hele ki bakın evde durduğumuz günlerde sabah uyanıyoruz kahvaltı. Daha kahvaltı sofrasından kalkmadan önce akşama ne yesek diye düşünüyoruz biz.
Evet.
Öyle değil mi?
Tabii.
Siz düşünmüyorsunuz herhalde.
Düşünüyorum hocam. Düşünüyorum tabii ki.
Can boğazdan gelir.
Tabii ki.
Ama boğazdan da gider, fazla yemeyin.
Evet.
Dolayısıyla öğrencilerimiz sıkıldıkları için bahane bulmak zorunda hissediyorlar kendilerini.
Hı hı.
Bazen bilinçli, bazen bilinçli olmayan sebeplerle bahaneler bulunuyor.
Evet.
Ya mesela şey düşünün, işte tam ders çalışmaya oturacaksınız. Diyorsunuz ki ya neyse 5 dakika daha uzanayım da saat tam 2'de başlayayım. 2'ye 10 dakika var, 5 dakika var deyip saat ertelemesi yapıyorsunuz. Yapmayın, yanlış. Başlayacağım dediğinizden başlamanız gerekiyor arkadaşlar. Tam saatte başlayayım gibi bir şey. Yanlış bir ifade hocam zaten.
Tabii canım.
Yani bu ne işte? Bu çok güzel bir bahane. Ya da tam derse oturacağım, mesaj geldi. Kanka hadi dışarı gelsene dediler.
Hmm.
Neyse oynayayım, gideyim, çıkayım, işte gezeyim. Ya da ne bileyim, telefonlar çok ciddi zaten bir problem öğrencilerimiz için. Özellikle sınava hazırlanılan süreçte telefondan uzaklaşmak zorundasınız. Ders çalışmış olduğunuz masada telefonun olmaması lazım. Niye? Tam soru çözüyorum, 2-3 soru çözdüm. Geldim gaza devam ediyorum. Sorular çok iyi gidiyor. Pıt, Instagram'dan bir bildirim geldi. Pıt, Facebook'tan bir bildirim geldi. Şimdi bir de biliyorsunuz TikTok var.
Çok kötü.
TikTok'a giren çıkamıyor.
Of.
O yüzden TikTok'tan uzak duruyorsunuz arkadaşlar. O telefonun bildirimlerini kapatın. Hatta masanızda bile bulunmasın. Niye? Çünkü sizi ders çalışmaktan uzaklaştırıyor. İleride gelmek istediğiniz, ulaşmak istediğiniz yere geldiğiniz zaman dilediğiniz gibi her şeyi yaparsınız. Yani şunu düşün, ben hep şey derim, beklenen gün gelecekse çekilen çile kutsaldır.
Bir süre var. O süre içinde çalıştığınız zaman ilerleyen hayatınızda hayalinizdeki yaşam sizi bekliyor olacaktır.
Evet arkadaşlar, tabii ki bizim kanalımızı izlemek dışında telefonunuzu elinize almıyorsunuz. YouTube'da bizim kanalımızı izleyeceksiniz. Onun dışında bütün bildirimleri lütfen kapatın, silin. Gerçi bizi takip edebilirler. Silmeyin. Bizi takip edin sadece. Hocam tabii ki bu sorun birden fazla sac ayağına sahip. Doğru kullanmışımdır inşallah. Neyse Türkçe hocam düzeltir öyle bir şeyse. Şimdi diyor ki sorularımız var.
Hocam keşke bunları programa gelmeden önce çalışsanız.
Sorularımız var hocam. Sorularımız var.
Hocam sorularıma cevap vermiyorsunuz.
Diyor ki evet. Burada soruları ben sorarım hocam.
Allah Allah.
<laughs> Tamam. Bir saniye. Şimdi sorumu soruyorum.
<laughs> Racon kesiyor bana hocam.
Rumuzunu söyleyen, ismini vermek istemeyen alt çizgi öğrenci. Bu rumuzlar gerçekten ilginç. İsmini vermek istemeyen alt çizgi öğrenci sormuş ki hocam ne zaman ders çalışmak istesem uykum geliyor, ne yapmalıyım?
Evet. Bakın dikkat ediyorsanız sorularda bile öğrencilerimiz isimlerini vermiyorlar. Niye? Çünkü toplum tarafından bir baskı da var sürekli. Çalış kızım, çalış oğlum, çalış, çalış, çalış. Boğmamak da gerekiyor aslında insanları. Tam ders çalışma hevesim geliyor, uykum geliyor. Ne yapmalıyım diyor. Doğru, çok öğrencilerimizin başına gelen olay budur. Tam ders çalışmak isterken uykunuz geldiği an arkadaşlar geçin pencereye, açın camı.
Uyuyun. Hayır.
Hayır hocam uyumayacaklar.
Hayır, pardon.
<laughs> 2 saat kestirin.
Tabii ki. Hayır, ne uyuması? Olur mu canım?
<laughs> Güzel, temiz bir hava varsa eğer, çekin içinize arkadaşlar. Sizi dinç tutabilecek çikolata yiyebilirsiniz mesela. Fazla kaçırmamak koşuluyla ama tabii ki sağlığınıza da dikkat ederek.
Severim.
Yani şunu düşünün, şimdi sabah uyandınız, çalıştınız. Zaten hocam bakın, uyku olayı gerçekten çok ciddi etkiliyor ders çalışmayı. Niye? Çünkü uykudan kimse kendini alamıyor ki. Hayat arkadaşlar uyumak için bence çok kısa. Ömrümüzün yarısı zaten uyumakla geçmiyor mu hocam?
Tabii.
Sürekli saati ertele ertele. Ertele olayını bitirmek zorundasınız. O saat çaldığında kalkmanız gerekiyor. Güne bir gün erken başlayın. Ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. Çünkü gün dolu dolu kalıyor size. 11'de 12'de uyandığınız zaman zaten gün bitiyor. Ve sersem sersem dolanırsınız ortalıkta. O yüzden sabah erkenden kalkıyorsunuz, çalışmasınıza oturuyorsunuz. Bir planınız olmalı. Önemli olan çok çalışmak değil zaten. Verimli çalışabilmektir burada amacımız. Verimli bir şekilde çalışacaksınız. Öğlen uykunuz mu geldi? Yatın, bir saat dinlenin arkadaşlar. O keyfi de yapın. Güzellik uykusuna yatın. Güzelleşin. Yattığınız yerde uzanın. Uyurken gözlerinizi kapatın ve hayal kurun. Hayal kurmak çok güzel bir şeydir arkadaşlar. Hayallerinize ulaşmak da sizlerin elindedir. Öğlen uykusunu aldıktan sonra öğrencilerimiz çalışmaya kaldıkları yerden devam edebilirler.
Evet, bir sorumuz daha var hocam. Şimdi burada diyor ki bu seferki öğrencimizin adı, ben adımı veriyorum, alt çizgi Ali Kınay.
İlginç. Diyor ki, tabii ki ilginç.
Yine farklı bir rumuz.
Alt çizgiden vazgeçmiyorlar. Orası kesin. Yani alt çizgi kesinlikle olacak ama ben adımı vermek istiyorum. Alt çizgi Ali Kınay denen arkadaşımız demiş ki, Esra hocama sormak istiyorum. Ben saatimi tam bir saate kurduğumda en az 5 kere erteliyorum. 6. kez ertelemek caiz midir? Bu soru size değil, din kültürü hocamıza olabilir. O yüzden diğer soruya geçiyorum. Bu soru güzel.
Caiz olayını bilemiyorum.
Bu, evet. Onu biz şey yapmayalım. Onu din kültürü hocamıza da sorabiliriz.
Bir de burada siz soru sormadan önce ben şunu söyleyeyim. Mesela velilerimizde de böyle bir şey var. İşte öğrencilerimizin ailesinde. Öğrenciler aslında çalışabiliyorlar. Ben oturdum mesela sorumu çözüyorum. Tam dinlenirken anne içeri giriyor ve facia, bu anı hepiniz yaşıyorsunuz arkadaşlar.
Of.
Soruyu çözdünüz, çözdünüz. Tam telefonu elinizde aldınız ve çat odaya anneniz girdi. Ne yiyorsunuz? Terlik. Anne terliği diye bir şey var biliyorsunuz ki. Bu anlamlarda annelerimizden, babalarımızdan da ricalarımız çocukların çok fazla üstüne gitmemesi. Tabii gerçekten durum böyleyse arkadaşlar bu olayı da sabote etmemek lazım.
Şimdi tabii güzel bir yere parmak bastınız hocam. Şimdi çocuk orada atomu parçalamış olsa bile anne odaya girdiğinde çocuk ders çalışmıyorsa atomu yeni parçaladı bıraktı oraya. Tamam mı? Ayırdı artık.
Evet.
Bilmiyorum proton falan İsa bilmiyorum sen daha iyi biliyorsun. Parçaladı bıraktı. Anne girdi ama çocuk tam böyle oh parçaladım atomu demiş böyle yatmış. Sen niye ders çalışmıyorsun? Yazık günah değil mi bize? Biz dişimizden tırnağımızdan arttırıyoruz. Başka ne diyordu babam ya? He, yazıklar olsun saçını süpürge ediyor.
Saçımı süpürge ettim.
Babam keldi o yüzden o konuda çok fazla şey çıkmadı. Annem genelde.
Genelde onu anneler kullanıyor zaten.
Annem yapıyor, evet annem yapıyor.
<laughs>
Babam ise her zaman ceketini satıp zor duruma düşmekle beni tehdit etmiştir. Buradan da bunu duyurayım. Canım babam.
Yani ailelerimize, güzel ailelerimize de sesleniyoruz buradan. Çocuklarımız üzerinde çalış, çalış, çalış diye çok baskı kurmamalıyız. Tabii ki kontrol etmeliyiz ama bunu çok da çocuklarımıza hissettirmeden, onları incitmeden, kırmadan verimli çalışmanın yollarını göstererek yapmalıyız.
Evet, sorularla gidiyoruz biliyorsunuz. Bir tane daha sorum var hocam. Yani zamanımız var mı? Tamam ya vardır, ne olacak sanki para yazmıyor ya. Evet, bir sorum daha var. Bu soruyu cevaplamamız lazım kesinlikle. Demiş ki ben gece kuşuyum alt çizgi uyumam adlı rumuzlu öğrencimiz.
<laughs> Rumuzlar harika.
Hocam tabii
Ben gece kuşuyum, uyumam.
ben gece kuşuyum alt çizgi uyumam.
İyi ki sonra cık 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 yapmamış.
Yok Allah'tan yapmamış da onu kendi yapıyordur belki seslendirmesini. Bunun sorusuna geliyorum hocam. Son soru olarak bunu alacağım. Tamam İsa oradan hadi hadi deyip duruyor. İsa'nın çıkma vakti gelmiş galiba ki biz sizin için sabah akşam çalışırız arkadaşlar. O yüzden kesinlikle her zaman fedakarlık yapıyoruz. Evet soruya geliyorum uzatmadan. Demiş ki hocam ben gündüz çalışamıyorum. Bak
Zaten rumuzdan belli gece kuşuyum uyuyamıyorum diyorsa.
rumuzdan belli. Ama gece de çalışamıyorum diyor.
Gece ne yapıyormuş?
Nokta nokta yapmış ona. Çok şey yapmamış. Ne yapmalıyım? Belli ki bu arkadaşın başlama problemi var.
Evet.
Ders çalışmaya başlama problemi, ne yapmalı hocam bu arkadaş? Bir hocaya mı gitsin, okuttursun mu kendine?
Yani gece de çalışamıyor sanırım, gündüz de çalışamıyor.
Evet, gece de çalışamıyor, gündüz de çalışamıyor.
Yani çok ciddi bir problem. Bence bir destek alması gerektiğini düşünüyorum.
Kimden alsın mesela?
Yani
Ne bileyim, bir psikolog olur mu? Bir rehber öğretmen olur mu?
önce rehber öğretmenine danışabilir. Rehber öğretmeniyle halledemezse bir psikolog desteği almasını öneriyorum. Çünkü çok ciddi bir problem.
Evet, gerçekten kanayan yarası öğrencilerimizin. Aslında arkadaşlar sizin ilk başta yapmanız gereken şey bir adım atmak. Yani bu çok klasik bir şey olabilir, çok klasik bir söylem olabilir ama aslında bu. Esra Hocam da dedi, saatine bakmayın, zamanına bakmayın, az kaldı mı bakmayın, çok var mı bakmayın, geciktim mi bakmayın, sevgilim var mı bakmayın, bayağı bir bakmayın. Siz hemen harekete geçin, hemen.
Zaten hocam öğrenci aşık olunca dersler balayına çıkarmış.
İlginç, onu ilk defa duyuyorum ya.
Evet, öğrenci aşık olunca dersler balayına çıkar. Sınav sürecinde aşık olmayın.
Aşık olacaksanız bile siz kendinizden daha fazla çalışkan birine aşık olun diyoruz.
Aynen, çalışkan birine olun.
Ve bugünlük programı kapatıyoruz. Yoksa İsa ses kayıt cihazlarımızı kapatacak. Arkadaşlar bir sonraki kafanıza göre program, adını bulacağız onun, güzel bir ad bulacağız. Kafanıza göre programda buluşmak üzere. Kendinize dikkat edin. İyi akşamlar, iyi günler.
Hoşça kalın.